Holy crap!
Bir sabah televizyonu açtığınızda ekranın karşısında sizi o tanıdık logosuyla karşılayan Cartoon Network'ü yalnızca çocuklara değil animasyon evrenini seven herkese göre bir kanaldı. bin dokuz yüz doksan iki yılında bir Ekim günü hayata geçen bu kanal yalnızca bir çocuk kanalı olmanın ötesine geçti. Bir neslin hayal gücünü şekillendirdi, animasyon dünyasını yeniden tanımladı ama zamanla içsel çatlaklar ve dış baskılar altında sınandı. Bu videoda Cartoon Network'ün beklenmedik yükselişinden başlayarak ikonik dönemini, kayıplarını, kimlik krizini ve mirasını anlatacağız. Hem sevgiyle, hem sitemle, hem umutla dolu dolu geçen bir hikaye. doksanlarda televizyon dünyasında çizgi film yayınları genellikle sabah akşam sınırlı bloklara sıkışmıştı. Eğitim kanalları, haber kanalları ve yetişkin programları arasında çocuklara özel animasyonlara ayrılmış süreler nadirdi. Cartoon Network bu boşluğu doldurmak üzere doğdu. Turner Broadcasting System'in elinde bulunan Hanna-Barbera, M G M ve Warner Bros. Animasyon arşivleriyle kanal, klasik çizgi filmleri gün boyunca yayınlama fırsatını veriyordu. Tom ve Jerry, Scooby-Doo, Çakmak Taşlar gibi programlar yeniden ekranlara döndü ve yeni izleyiciler için yeniden keşfedildi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Klasik yayınlar Cartoon Network'ün sabit arzıydı. Asıl sıçrama orijinal işler yaratmaya başladığında geldi. bin dokuz yüz doksan beşte Fred Seibert önderliğinde başlatılan What a Cartoon adlı kısa film inkübatörü kanalın en cesur adımıydı. Her biri birkaç dakikalık denemeler olan kısa animasyonlar potansiyel projelere dönüştü. Başlangıcında yapılan deneyler arasında Dexter'ın Laboratuvarı, Cow and Chicken, Johnny Bravo ve Powerpuff Girls gibi serilerin çekirdeği milatı bu vesileyle atıldı. Çünkü yaratıcılar yeni fikirlere açık alan bulmuştu. Bu dönem kanalın ruhunu tanımlayan bir laboratuvar gibiydi. Risk isteyen bir fikir havuzuydu. Örneğin Dexter'ın Laboratuvarı kanalın ilk dönem orijinal yapımları içinde büyük başarı sağladı. bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında Cartoon Network'ün en yüksek reytingli orijinal serisi oldu. iki bin yılında ev hanesi reytinginde üç nokta bir puana kadar çıktı ve iki milyon haneyi etkiledi. Bu o dönemde kanalın yeni yatırımının meyvesiydi. Sırf arşivlerle sınırlı kalmamıştı artık. Orijinal içerik de izleyici çekiyordu. Bu yeni karakterler sadece ekranı doldurmuyordu. İzleyicinin zihninde yer eden kimlikler oldu. Bubbles, Blossom ve Buttercup gibi Powerpuff kızları çirkin yaratıklarla savaşan küçük kızlar fikrini tersine çevirdi. Dexter'ın laboratuvarında baş kaldıran bilimsel keşifler izleyici hem güldürdü hem düşündürdü. Johnny Bravo'nun karizmatik ama beceriksiz hali kimlik ve benlik temalarını mizahla buluşturdu. Cartoon Network'ün ikinci aşaması riskin ödüllendirildiği, anlatısal cesaretin ön planda olduğu dönemdi. iki bin birlerin başında Samurai Jack gibi şiirsel, Duru anlatıya sahip yapımlar kanalda yer aldı. Bir samuray zamanın içinde yolculuk eder gibi basit ama estetik ve derin temalar işlenmeye başlandı. Çocuk kahramanların karanlık psikolojilerini ele alan Codename Kids Next Door'da bu dönüşümün diğer bir yüzüydü. Bu dönemde kanal yalnızca komedi merkezli kısa işler üretmekte kalmadı. Hikaye odaklı işlere de yer verdi. Karakter gelişimini benimsedi ve izleyici yıllar boyunca bağlayan katmanlı desenler örgüledi. T V dünyasında bu değişim Cartoon Network'ü ayrı bir lig haline getirdi. Ve sonrasında Adult Swim geldi. Kanalın akşam kuşağı olarak başlatılan bu blok yetişkin animasyon için özgür bir alan oldu. Mizah sınırlarını zorlayan, kült referanslarla dolu, bazen absürtlüğe kayan yapımlar bu blokta yayımlandı. Bu sayede Cartoon Network sadece çocuklara hitap eden bir kanal olmaktan çıktı, genç yetişkin izleyicilerin de buluşma noktası haline geldi. iki bin yirmi üç yılında Adult Swim bloğu izleyici oranlarını arttırmak adına erken saate çekildi ve günlük yayının büyük kısmını kapsayacak şekilde genişletildi. Bu kanalın yaş aralığını genişletme stratejisinin de bir parçasıydı. Bu dönem aynı zamanda pop kültürüyle de sıkı temas kurdu. Merchandising, lisans anlaşmaları, çizgi roman adaptasyonları ve hayran etkinlikleriyle kanal markası izleyicilerin günlük dünyasına entegre oldu. Cartoon Network'ün karakterleri tişörtlere, çantalara, posterlere taşındı. Çocukluk hafızaları nostaljiyle yeniden canlandı. Arkasında bıraktığı yaratıcı kuşağı besleyen bir nesil doğdu. Bugün birçok animatör Cartoon Network'ü ilham kaynağı olarak sayıyor. Her efsanenin düşüş öyküsü kendi içinde başlar. Cartoon Network'ün çatlaması da içeriden ve dışarıdan gelen baskılarla ilerledi. İlk olarak rekabetin artması büyük darbe oldu. Nickelodeon, Disney Channel gibi alternatifler animasyon türünü çeşitlendirerek izleyicinin dikkatini dağıttı. Dijital platformların yükselişi, linear televizyon kullanımında azalmaya yol açtı. Eğer izleyicinin dikkat süresi bölünüyorsa, klasik televizyon kanalı için bu bir felaket eğilimidir. İkinci olarak kurumsal birleşmeler ve liderlik değişimleri kanalın yaratıcı vizyonunu etkiledi. iki bin yirmi ikide Warner Bros. Discovery, Warner Bros. Animation ile Cartoon Network Studios birleştirildi. Üretim takımları iç içe girdi. Bu bazı yapıların sorgulanmasına da yol açtı. Özerk stüdyo ruhu, yaratıcı karar alma süreçleri, risk alma yeteneği daraldı denebilir. Ayrıca Warner Bros. Discovery'nin finansal baskı altında olduğu ve maliyetleri düşürme stratejilerine yöneldiği de gözlemlendi. Üçüncü olarak orijinal program kalitesinde algılanan düşüş izleyicinin tepkisini çekti. Bazı izleyiciler iki bin onların ortasından itibaren kanalın güvenli formatlara yöneldiğini, radikal fikirlerden uzaklaştığını söylüyor. Örneğin Reddit'te bir yorum şöyle diyor: Cartoon Network artık sadece Teen Titans Go maratonları yayınlıyor. Yenilik yok ve risk yok. Aynı zamanda eski programlardan bazıları iptal edildi, bazıları düşük bütçeyle sürdürülmeye çalışıldı. Orijinal içerik üretiminde izleyici beklentilerini karşılamayan stratejiler sıklaştı. Bu dönemde kanalın satış stratejileri ve pazarlama yönelimleri de değişti. Nostalji ürünleri, yeniden başlatmalar ve franchise gücü öne çıktı. Ancak bu yaratıcı çeşitliliğini azaltan bir baskı haline gelebilir. Televizyon çağından yayın çağının başlangıcına geçerken Cartoon Network'ün kimliği sınandı. İzleyici alışkanlıkları hızla dijitale kaydı. Abonelik temelli platformlar yükseldi. Cartoon Network, linear kanalın yanında dijital stratejileri benimsemek zorunda kaldı. Ama bu geçiş sancılı oldu. Örneğin Cartoon Network'ün resmi web sitesi iki bin yirmi dörtte tamamen kapatıldı ve yönlendirme Max platformuna yöneldi. Daha önce sitede ücretsiz bölüm izleme ve arşiv erişimi varken şimdi bu içerikler çoğu zaman erişilemez hale geldi. Bu hamle ise izleyicilerde eserlerin yok oluşu hissini de yarattı. Ayrıca Boomerang servisi kapatılarak klasik içeriklerin çoğu Max'e geçti ya da arşivden silindi. iki bin yirmi beşte Warner Bros. Discovery, H B O Max üzerinden klasik Cartoon Network içeriklerinin büyük bölümünü kaldırdı. Bazı popüler diziler bile kaldırıldı. Courage the Cowardly Dog, What's New Scooby-Doo gibi isimler artık streamer kütüphanesinde bile yer almıyor. Bu hareket izleyiciler tarafından kültürel silme olarak da yorumlandı. Bu kararlar animatörler arasında da güvensizlik yarattı. Yayınlanan yeni habere göre birçok yaratıcı Warner Bros'un ani iptaller ve haber vermemesi karşısında derin bir güvensizlik hissettiğini dile getirdi. Projeler bir anda siliniyor, emekler yok sayılıyor gibi yorumlar sektörde yankı buldu. Kanal bu dijital geçişte de yalnız kalmadı. İzleyici hem eski duygularıyla hem yeni yaşama adapte olmaya zorlayan bir konumda kaldı. Nostaljiyle beslendiği kadar yenilikle rekabet etmek zorundaydı. Bu çöküş döneminde izleyiciler yalnızca pasif kalmadı. Forumlarda, Reddit'te, YouTube yorumlarında güçlü tepkiler verdiler. Cartoon Network artık eskisi gibi değil. En sevdiğim diziler gitti. Yaratıcılar neden tereddüt ediyor gibi cümleler sıkça görüldü. Bazı topluluklar imza kampanyaları başlattı, bazıları arşiv klipleri YouTube'da paylaştı. Bazıları kendi nostaljik denemelerini yayınladı. Sanki kaybolan bir hafızayı yeniden inşa etmeye çalışıyorlardı. İptaller ve içerik purgeleri sadece gösterimler için değildi. İzleyiciler için duygusal kayıplardı. Birçok kişi çocukluk hatıralarının erişilmez hale gelmesiyle hüzün ve öfke arasında kaldı. Neden bir dizi silindi? Neden tüm arşiv bir gecede yok oldu gibi sorular da sıklaştı. Her ne kadar çoğu klasik dizi silinmiş olsa da Cartoon Network'ün tamamen yok olduğunu söylemek haksızlık olur. Bazı modern yapımlar hala dikkat çekiyor. Örneğin Craig'in Krallığı. Hem izleyiciler hem eleştirmenler tarafından olumlu karşılandı. Yeni nesil izleyiciyle bağ kurabilmiş bir iş. Bu kanalın hala yaratıcı potansiyel taşıdığını da gösteriyor. Öte yandan Cartoon Network'ün geleceği belirsiz. Cartoon Brew'da yayınlanan bir makalede kanalın çok karamsar görünüm taşıdığı, hatta reklama dayalı ücretsiz yayın stratejisine geçebileceği de söyleniyor. Kanalın marka kimliği, nostalji ve yenilik arasında bir denge kurmak zorunda. Sadece isimle yeniden doğmak yetmez. İzleyiciye duygusal bağ kurabilecek güçlü içerikler üretmek gerek. Cartoon Network'ün en büyük mirası biz izleyicilerin zihninde yaşatılan anılardır. Küçükken izlediğimiz Dexter'ın garip laboratuvarları, Powerpuff Kızları'nın sonsuz güçleri, Samurai Jack'in olağan dışı dünyaları. Bu karakterler yalnızca ekran figürleri değildi. Kimliğimizin parçaları oldular. Bugün birçok animatör Cartoon Network döneminin hayal kurma özgürlüğü ruhundan ilham alıyor. Belki de Cartoon Network'ün gerçek gücü aslında hiç kapanmamış olmasıdır. Bizler anılarımızda onu her sabah uyandıran bir sabah ışığı gibi taşıyoruz. Kanalın çizgileri silinebilir, site yönlendirmeleri değişebilir, bazı diziler silinebilir. Ama izleyicinin zihninde bıraktığı tat kolay kolay yok olmuyor. O zaman bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Daha çok bu videoya benzer videolar görmek isterseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Don't have to look beside me to know that you were there.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
If two things act as one, are they still a pair? No.